Hadi bakayım. Hadi. Çevir pedal. Çevir.
Bas bakalım. Bas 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 bas.
Çevir pedal. Hadi. Hadi oğlum.
Aferin, aferin.
Hadi. Hadi bas hadi. Hadi.
Aferin senin.
Tekerle gidemiyor ki hadi.
O minnak ayaklarını yerim.
Bas. Heh.
Bas.
Heh.
Bas.
Hadi bak öbür ayağına gittir. Heh.
Bas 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 bas.
Hadi. Hadi tamam tut. Öbür ayağına tut.
Gel gel gel.
Heh.
Ya senin araban ne kadar güzel böyle ya.
Tamam. Hadi. Aa, kendi basıyor. Hadi. Hadi oğlum.
Senin araban çok güzel ya.
Hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi.
Hadi bas.
Hadi babacığım hadi.
Bas bakalım, bas bakalım.
Hadi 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 bas.
Aferin sana ya.
Hadi bas.
Aferin sana.
Hadi.
Kocaman adam olmuş benim oğlum.
Hadi bas.
Evet, çok güzel. Evet, senin araban çok güzel. Hadi öğren yaza kadar. Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Evet, U dönüş yapıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet. Hadi devam et. <clears throat> Hadi babacığım.
Bas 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 bas.
Heh. Hadi.
Aferin sana. Aferin. Aferin. <laughs>
Önüne bak babacığım.